Herkese selam arkadaşlar. Ben Kaptan Fantastik. Lostnode'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cosmos ekosisteminden Open Knowledge Protocol 4'un testnetine katılacağız. Testnet henüz yeni başladı diyebiliriz. Sistem gereksinimleri oldukça düşük. CPU için 4, RAM için 8, SSD için de 200 GB hafıza yeterli olacaktır. Hazırda sunucunuz yok ise eğer kanalımıza daha önce yüklemiş olduğumuz ücretsiz sunucu videolarımıza da göz atabilirsiniz. Kuruluma başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız eğer paylaşmaya devam edeceğimiz faydalı içeriklerden de anında haberdar olmuş olursunuz. Hazırsanız Open Knowledge Protocol 4 ödüllü testnetine başlayalım. İlk olarak kurulum ile alakalı destek alabileceğiniz Telegram kanalımıza gelin. Videonun altından ilgili linke ulaşabilirsiniz. Sunucumuza bağlandıktan sonra script'i yapıştırarak kuruluma başlıyoruz. Node adımızı giriyoruz. Bu ekrana Enter diyerek geçebilirsiniz. Yine Enter diyorum. Enter diyerek tekrar geçiyorum. Kurulum için bir süre bekledikten sonra loglar kendiliğinden akmaya başlayacak. Loglar bir süre aktıktan sonra eşleşme yapacak. Şimdi Explorer'dan güncel blok sayısına bakacağım. 42.314'te biz eşitlenene kadar bekleyeceğiz. Ben takip etmediğimden geçmiş bile güncel blok sayısını, 43.000 seviyesindeyim şu an. Şimdi devam edelim kuruluma. Cüzdan oluşturacağız. Kodu kopyalıyorum. Not defterime geliyorum. Cüzdan adımı yazıyorum. Ctrl C diyorum. Kodu kopyaladım ve yapıştırıyorum. Bir tane şifre oluşturmamızı istiyor. Oluşturduğunuz şifreyi unutmayın, bir yere not alın. Şu anda buraya yazarken bize ekran göstermeyecek ama sistem onu kaydediyor, bilginiz olsun. Yazdım şifreyi ve enter diyorum. Tekrar gireceğim aynı şifreyi. Evet, şifreyi oluşturdum. Şu an bize cüzdan adresini ve anahtar kelimeleri verdi. Onları siz de bir kenara kaydedin. İhtiyacımız olacak çünkü. Cüzdan adresimi de kopyalıyorum faucet için. Kılavuza geliyorum, faucet'e tıklıyorum. Cüzdan adresimi yapıştırıyorum ve send me now diyorum. Open Protocol'ün kendi token'ı now arkadaşlar, bu arada bilginiz olsun. Faucet'ten tokenların geldiğinde yine Explorer'dan kontrol ediyoruz. Cüzdan adresimi kopyalıyorum. URL'nin sonundaki kısma kendi adresimi yapıştırıyorum. Account slash'tan sonraki kısmı adresinizi yapıştırabilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi 2 adet NOW token cüzdanıma faucet'ten gönderilmiş. Kılavuza devam edebilirim. Sırada validatör oluşturma işlemi var. Alıyorum validatör komutunu, boş bir yere yapıştırıyorum. Burada iki kısmı değiştireceğiz. Bir cüzdan ismimizi gireceğiz. Captain Wallet yazıyorum cüzdan adıma. Siz de herhangi bir isim koyabilirsiniz. İkinci değiştireceğimiz kısımda node'umuzun ismini moniker kısmına yazacağız. Onu da daha önce belirlemiştim zaten. Kaptan Fantastic diye node ismini de yazıyorum. Tekrar komutu kopyalıyorum. Yapıştırıp Enter'a basıyorum. Daha önce oluşturduğumuz şifreye giriyoruz. Ardından da Y tuşuyla Yes diyerek onaylıyoruz. Bize verdiği TX'i kenara kopyalıyorum. Şimdi sırada token delege etme var. Bunun için validatör adresine ihtiyacımız olacak. Az önce bize validatör TX'ini vermişti. Onu kopyalıyorum. Geliyorum Explorer'a. Arama kısmına TX'i yapıştırıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi validatör adresi aşağıda. Bunu kopyalıyorum. Validatör adresi kısmına yapıştırıyorum. Cüzdan adı kısmına da daha önce oluşturduğum cüzdan adını giriyorum. Kopyalıyorum ve gelip terminale yapıştırıyorum. Enter. Şifremi giriyorum ve yes diyerek onaylıyorum. Transaction. Bize yeni bir TX verdi. Bunu da kaydediyorum arkadaşlar. Bunu da unutmamak için delege diyorum. İşlemi de Explorer'dan yine kontrol edebiliriz. Explorer'ın arama kısmına yapıştıralım. Bakalım işlemimiz başarıyla gerçekleşmiş mi? Evet, işlem başarılı. Siz de burada işlemin başarılı olduğunu görüyorsanız doğru yapmışsınız demektir. Bunun dışında yapacağımız bir işlem kalmadı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde destek almak isterseniz Lost Node Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Videonun altında linkler var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.